Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda 99 gece kalma oyunu yapıyoruz. Yani yapıyoruz derken oynayacağız. Neyse. Neyse, tam play. Şöyle gidelim de ilk meyve toplayalım. Çünkü böyle istiyor geceleri normalde. Aa, tavşan. Bunu bu arada. Oo. Bu arada bunu çakmasını oynuyorum arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de Roblox kapalı. Ondan dolayı kapalı olduğu için de yani oynayamıyorum. Ya bunu buldum, bu uygulamayı. Yap yap. Yap kardeşim, devam et. Enerji yazıyor. Gittikçe daha da hızlanıyoruz lan topladıkça. D2 yazıyor. Günlerden ikinci gündeyiz. Şey şöyle hop. Yapalım yapalım yapalım. Şöyle var ya şimdi. Neyse. Ana! Lan biz nane yedik kardeşler. Biz nane yedik şimdi. Şimdi biz nane yedik. Hani oyunda nane yedik. Gerçek yemedik yani. Onu demek istiyorum. Şimdi var ya. Zarar veriyor, zarar. Arkadaşlar maalesef ki başarısız olduk. Ama arkadaşlar yani pro olunca sizlere tekrar video atabilmek istiyorum. Ama maalesef ki yenilgi. Hani ama acayip zor. Ama hadi görüşürüz.